Böyle bunu böyle yapacağız. Böyle.
Evet, şimdi Ali bize anlatıyor. Evet.
Bak bu, bu, öyle, bu, böyle.
Bakalım mı? Bu ne diyor? Ha bak bu e, bu arabanın burası açılıyormuş Aliye. Çantasını falan, bu çantayı falan buraya koyabiliyormuşsun. Tamam mı? Bak burada gösteriyor. Köpeği yanına oturuyor.
Bak böyle, böyle.
Burada evet, burada dolabını gösteriyor. Değil mi? Buraya bakalım. Böyle bakalım. Bak bu köpeğin girip çıktığı kapı, küçük kapı.
Evet.
Evet, burada yatıyorlar mesela. Merdivende yukarı çıkıyorlar. Bir de arkasına bakalım. Aa, burada daha güzel gösteriyor. Bak bu büyük olarak göstermiş. Tamam mı? İçinden çıkan parçaları göstermiş. Bak oturup gitar çalıyor. Bu nedir? Buna bakalım. Burada da yatıyorlar. Burada işte gösteriyor. Yemek yeme şekillerini. Buraya bakalım. Güzel. Açalım mı artık?
Evet, aç.
Bir de şuraya bakalım. Hmm. Evet. Şimdi en güzeli açarak yapmamız.
Şimdi açalım.
Evet. Sen açar mısın Aliye?
Evet, açalım tabii ki.
Evet, Aliye açıyor. Ben kesilecek yerlerini kesebilirim.
Şimdi bileceğim.
Keseyim mi ilk önce ben şuradan?
Evet, kaç.
Evet, şuradan. Ay çok sertmiş Aliyeciğim.
Ucu ucu kadar yok.
Ben dur iki elimle tutup keseyim. Evet, şunu dedi. Yardım alalım. Güçlü bir yardım alıyoruz. Şunları kesmemiz lazım. Bir dakika. Aa, şu ay elime geliyordu. Bir dakika. Tamam. Böyle şeyleri evet dikkatli kesmemiz lazım. Anne olarak elime geliyordu. Evet. Şimdi Aliyeciğim, bu bir tek bu değildir eminim. Çok kesilecek şeyi vardır bunun. Bu tür oyuncaklar biliyorsun.
Bak, bu. Bu
Kesilecek yerleri bitmiyor. Hemen bakalım. Evet Ali, açmak ister misin? Biz yardım edelim mi?
Evet.
Buradan da açalım.
Buradan aç. Böyle ben de
Evet. Arkadan yok mu acaba? Bak bakalım. Çıkar bakalım.
Böyle, böyle, böyle böyle, böyle bakalım.
Evet, evet.
Böyle uculu, böyle uculu, böyle uculu, böyle uculu.
Şu makaslı işler, evet bu kadar çok yapmasalar bu çocuklara bunları. Aa çıktı. Gerçekten çıktı Aliye.
Cicik.
Peki hala bağlı mı? Ali bu bunun karavanı. Bunu alalım.
Anneciğim bak.
Çöpleri alıyoruz. Şu arkaya atalım. Evet.
Sen onu çıkart dedi baba.
Biz bayağı oyuna gömüldük oyuncağımıza.
Sen onu çıkart.
Tamam. Bakayım buna Aliye. Alttan da mı bağlı acaba? Bir dakika bakıyoruz. Bakıyoruz. Ali kartona bağlı. Kartona, kartondan çıkaracağız. Bunun parçaları içinde mi Aliye?
Güzel.
Oo, evet. Şimdi buradan çıkarıyoruz Aliye. Aa, Aliye şunları sen çıkarabilirsin. Bak bu küçük parçalarını da sen çıkar.
Tamam.
Bunu da baba çıkarsın mı?
Evet.
O bantlı bak şurası. O kapa kapısını mı bantlamışlar? Aa, bunlar kesilecek yerleri var. Kesilecek yerlerini keselim.
Destek kuvveti aldık. Evet, Ali köpeği çıkarıyor. Neler çıktı içinden Ali, göster bize.
Bak köpek. Bak köpek.
Evet, köpek çıktı. Aa, bebek çıktı Aliye. Bu şeyini çıkarabiliyorsun aşkım. Bebeğin saçlarını bağlamışlar ya. Bunu çıkarabilirsin buradan. Evet, bakayım. Mayosu var bunun. Havuza falan mı giriyor? Havuzu var mı? Bakayım. Çanta var. Dur ben sana bunu açayım. Aa bak şey, marshmallow çubukları düştü içinden.
Bir. Evet, oldu. Oldu.
Şimdi bunlar karavanla gezerken istedikleri yerde konaklayıp kamp kurabilecekler. Kamp kurunca da yemek yiyecekler. Köpeklerini gezdirecekler. Akşam olunca da karavana girip uyuyacaklar. Değil mi? Çantanın içinde bir şey var mı?
Yok.
Yok mu? O zaman sen koyuyorsun demek. Evet, diğerlerine bakalım. Onlar nedir?
Onu, onu.
Tava galiba yemek pişirmek için. Gitarı var.
Gider. Bu gider ama.
Gitar, evet. Bakayım.
Dur. Dur.
Marshmallow'u. Evet. Şu kutu, ay ne kadar çok kutu oldu. Şu kutuları kenara koyuyorum Alya'cığım. Yer açılsın. Ay, karavan açıldı, karavan açıldı. Karavan böyle açılıyor demek. Bu nedir Alya?
Bak. Açık.
Bunun bir amacı var mı yoksa karton mu bu?
Bak.
Korusun diye herhalde yapılmış Alya. Karavanımızın perdesi var.
Evet.
Bakayım. Evet. Burası ocağı. Kapıyı açalım bantını. Bu bant nasıl bir bant? Bantı çıkaralım. Çok da güneş ışığı vuruyor, parlama yapıyor. Ha, kapı açılsın diye mi? Kapalı dursun diye mi? Evet. Ali bunlar yatakları, yastıkları falan bak burada yatma şekli vermişler. Bir de bunun merdiveni vardı Ali, merdiven çıktı mı?
E bak.
Merdiven çıktı mı? Ha, çıkartmalar var Aliye. Bir de çıkartmaları var. Çıkartmalarını yapıştıracağız. Bir şey diyeceğim.
Çıkarttım mı?
Merdiven çıkmadı mı?
Evet.
Ay. Merdiven yok mu?
Evet. Bak.
Nerede? Buraya merdiven takılması lazım.
Mulo. Mi el. Evet.
Bagajdan bir şey çıkmadı. Aa, evet, merdiven çıkmadı içinden.
Hadi kapat yok.
Kapatmayalım, karavanı açalım ama. Ha Aliya, merdiven niye çıkmadı biliyor musun? Sen çünkü almışsın, arkaya atmışsın. Bak poşetin içinde. Onlar da parçası aşkım. Şunları kutulara alalım. Bir sürü şey çıkıyor. Bir de hmm, şuradan destek alalım. O yapıştırmaları buralara yapıştırıyoruz. Destek kuvvetten alalım.
Baba çıkarma.
Yapıştırmalarımızı yapıştıralım.
Çıkart
Başka nereye yapıştırılıyor bu? Bu karton nedir? Bu karton var mı sende Alya? Ha var. Bakayım bu nasıl bir şey. Ama bu ne işe yarıyor? Bunları buraya mı yapıştırmamızı söylüyor Alya? Evet Alya, bize yardım etmen lazım.
Davetim Türkiye.
Mesela bak şu fırının önü var ya. Buraya yapıştırma yapıştıracağız. Bak şu fırındaki gibi.
Çok evet.
Mesela burada mesela bakıyoruz. Burada yapıştırmalar kal. Heh, bu, bunu fırının önüne yapıştıracağız, tamam mı?
Tamam böyle onu onu yapacağım.
Tabii ki. Bak bunları da buraya. Tamam, gösteriyorum.
Tamam. Bu, evet. Yapayım onu ben.
Tamam mı? Yaparsın tabii ki aşkım sen. Evet tamam. Bunları.
Dur hadi.
Şimdi Alya bu nedir?
Ah bu bu ne?
Bunu merak ettim. Bu ne?
Bu ne? Bu güzel.
Mangal mı? Aa, ateş, mangal ateşi.
Bakın evet. Evet o bakın ne öyle.
O mangal mı? Bakalım. Evet Ali bak burada var. Marshmallowları da koyuyorsun.
Evet.
Nerede bizim çubuklarımız? Ha, biri burada.
Bak bu bu böyle o o otur bize.
Bu şekil mi? Evet.
Bu öldü.
O şey Aliya.
Bu sinek.
Ali bak örtüyü gösteriyor burada bak.
Bu
Örtü buraya.
öldü bu evet tamam.
Havlu. Şuraya asıyorsun.
Evet ben öldürdüm tabii ki öldüğünü.
Evet. Evet asıyoruz.
Bak dur.
Evet.
Ben de yaptım.
<laughs> Yanlış yaptın. Evet.
Böyle, tamam böyle.
Evet. Mesela bak bunu bulduk ya. Bu da buraya bak. Şurada delik, delikleri var ya.
Tamam böyle delirdi.
Ama öteki türlü bebeğim.
Lütfen.
Hayır. Şuradan takacaksın bak. Yeri belli onların. Evet. Bakayım. Harikasın.
Takım takım.
Takarsın, yapıyorsun.
Ne? Hmm.
Tamam oldu bu kadar. Bu kadar.
Oğlum.
Evet. Mesela buradan ben, senin diğer küçük bebeklerini getiririz. Böyle yatırırsın, oynatırsın. Köpekleri getirebilirsin buraya, içerideki diğer köpekleri.
Annesi de o o o da.
O zaman diğer parçaları da alalım. Burası daha böyle e, yoğun olsun. Tamam mı? Hadi bakalım diğer parçalarımızı bulalım. Yapıştırmaları yapıştıralım. Sonra oyun kurarsın. Tamam mı bebeğim?
Annesi bu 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 lütfen.
Yapıştırmaları ben vermiştim sana. Sen ben yapıştırırım bak arkana koymuşsun. Hadi al başlayalım biz.
Okay, evet. Evet.